Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ama bir melon bir tane pervanenin içine girerse ne olur diye bakacağız. Başlayalım. Melonumuz geldi, tamam mı? Makine burada asılı. Hop. Hop. Lan adam elmaya dönüştü. İfşa. Apple. Demek ki melon Apple'mış. Ya. Peki Apple'a atarsak ne olur arkadaşlar? O da uçar gider işte. Bakın. Bak o da sarı çıkıyor lan, corn. Lan ifşa. Pumpkin. Pumpkin yeşil mi olacak lan yoksa? What the Küfür ettiğim için özür dilerim ama ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abone olmayı unutmayın. Ben gider.